Kime yazdırdın ki?
Arkadaşlar, Turan Altıntel çiftçilerimize bu öğlen yemeğini ikram ediyor. Haberiniz olsun.
Evet. Hadi bakalım. Milletvekili farkını görüyorsunuz yani. Umut'u çağır. Kaç kişi bugün köfte ekmek aldı? Getir adayı. Gel. Gelsin. Gelsin.
Ne haber abi? İyiyiz valla.
Dur ben alayım Mustafa Bey.
Turan Altıntel'i kandırdık diyoruz ama onun bizi kandırdı. Böyle değil.
Bugünkü yemekler bizden. Sayın Milletvekilim abi, uğurlu olsun. Kırar mı? Dişimizi kırarız, milletvekilinin hatırını kırar mıyız yani? Aşk olsun. Hadi abi.
Ne haber?
Umut, bu köfte ekmek gel, kaç kişi seri var, köfte ekmek aldıracağız. Çocuklar ayran da var.
Abi ne haber? İyi, iyi. İyi, geliyor. Geliyor, sürekli geliyor.
Evet.
Bizim beklentimiz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir liranın üzerindeydi. Bu dönem buğdayın beklentisi. Fakat istenilen fiyatlar maalesef gelmedi. Yani işin daha da üzüntülü boyutu e, şu ana kadar fiyat açıklanmadığından dolayı sıkışık olan köylümüzün bir kısmı da gitti tüccara verdi. Tüccara verdiğinde de biz oradaki fiyatlara baktığımızda yetmiş beş kuruşla seksen kuruş arasında verdiğini görüyoruz. E bu da köylünün cebinden eksilen bir para olarak gördüğümüz gibi diğer yandan istediğinde alamayan bir şekilde kalıyor. Netice itibariyle bize göre fiyatların bir liranın üzerinde olması lazım. Neden? Çünkü bunun ekimi, dikimi, mazotu, üresi, gübresi vesairesi derken gerçekten ciddi masraflar oluyor. Bu masrafların altından kalkabilmesi için de iyi bir fiyat verilmesi gerekiyor. Ama o fiyatları göremedik. Ha ne var? Bir tek bizi biraz daha ferahlatan, daha rahatlatan bu sene rekoltenin iyi olması.
Evet.
Yani ortalama işte verimler zannediyorum, bilemiyorum buralarda ne ama bana gelen bilgiler beş yüz kilonun altına düşmediği yönünde.
Bir de verimler biraz. Evet.
beş yüz altı yüz kilo civarında düştüğü için de biraz daha kazanılacak para yüksek gibi olacak. Ama her şeye rağmen şunu da söyleyeyim arkadaşlar, ben bunu siyaset yapma amacıyla da söylemiyorum. Köylü hak ettiği değeri alamıyor.
Hiçbir zaman alamadık.
Alamıyor yani.
Evet, Sayın Milletvekili.
Alamıyor. Özellikle de geçen sene de bu sene de beklenen fiyatlar gerçekten beklentinin altında kaldı. yüz kuruş deyip geçmeyin. O da önemli bir rakam. Çünkü özellikle son zamanlarda girdi maliyetlerinin çok yüksek olması nedeniyle de köylü çok masraf ediyor. Yani sadece buğdayda değil, diğer ürünlerde de. E bu sefer kayıplar da yaşanıyor.
yirmi dokuz itibariyle alımlara başladık. E, merkezlerde, ilçelerde, diğer e, geçici alım merkezlerinde de ayın üçünden itibaren alımlara başladık. Bugüne kadar iki yüz kırk beş bin ton alınmış randevumuz var. Bugünden itibaren de halen yüz yetmiş dört bin ton randevumuz var.
Evet.
yetmiş binin üzerinde alım gerçekleştirdik şu ana kadar.
Şu anda fiili olarak depomuza giren.
Evet, fiili olarak evet, yetmiş bin dört yüz kırk altı ton alım yapmışız. İşte fiyatlarımız dediğim gibi yani dün ilk defa açıklandı. sekiz yüz seksen üç ile dokuz yüz doksan lira arasında değişen fiyatlar var. E biz e, T M O olarak üzerimize düşen görevi yapmaya hazırız. Herkesin, üreticilerimizin mağdur olmaması için sonuna kadar alımlara devam edeceğiz. E, depo kapasitemiz bizim yüz yirmi bin ton, ancak işte iki yüz kırk bin ton üzerinde randevu var. Biraz randevularda zamanla sıkıntı yaşanan bölgeler var. Ancak bu e, çiftçi mağdur olmasın diye biz bu şeyi alımları açığa, tarlalara stoklayarak devam edeceğiz. Yani kimseyi mağdur etmeye niyetimiz yok.
Ama ilk satışta da oradan başla. Ben hep onu söylüyorum. Diğer toprak mahsulleri ofislerine gittiğimde de onları belirtiyorum. Mutlaka ve mutlaka tarlaya depolanan buğdayın ilk önce elden çıkarılması gerekiyor. İşte hep şunu da söylüyoruz. Mutlaka toprak mahsulleri ofisi ama betonarme silo olur, ama çelik silo olur. Bunları arttırması lazım. E bununla ilgili tabii özel sektöre genelde hibe krediler verilerek bu işler yapılmaya çalışıyor ama anladığım kadarıyla daha Kırklareli'de henüz böyle bir şey yok değil mi müdürüm?
Şimdi ona gelecektim. Şimdi bizim bir de bu uzun süre kira garantili depolama sistemi hamlemiz var. Yani e, Genel Müdürlük ve Bakanlık olarak üç milyon ton kapalı depo, modern çelik silo yapımı inşaatları başlandı. Bunların iki milyon altı yüz bin tonun sözleşmesi imzalandı. Bir tanesi Pınarhisar'da yetmiş bin tonluk, bir tane Babaeski'de yüz bin tonluk, yani bölgemize hizmet edecek. Bir de elli bin ton Beyazköy e, civarında olacak.
Nasıl olacak?
Çelik silo,
Çelik silo.
Çelik silo.
çelik silo olarak. E, yani sadece Kırklareli Interland'ında bunlar.
Lisanslı depoculuk.
E, iki bin on sekizde hizmete girmesi planlanıyor. Ancak e, işte sadece Pınarhisar'ın bir kazı inşaatı başladı. Diğerleri henüz başlamadı ama bu depolar yapıldıktan sonra artık bu tarlada, yani bizim toprağa koyduğumuz açık yığınlara inşallah son vereceğiz.
Biraz buğdaylarla ilgili bu seneki fiyatların e, yüz kuruşun üzerine girmesi için bayağı mücadele ettiler. Bizlerin de böyle bir talepleri oldu ama tabii netice itibariyle çeşitli sebeplerden, bilmiyorum tabii hükümetin durumundan biz de çiftçiyiz yani. Şimdi benim oğlum da bin beş yüz iki bin dönüm yer ekiyor, ekiyor.
Sizin de yeriniz var.
Netice itibariyle. Yani çok arzu ederdik. Fakat bu seneki taban fiyatlarındaki e, makası biraz verim karşıladı. Sayın Milletvekili, bereket verimin artması.
Verim iyi olması.
Bir de ofis müdürümüz de burada bugüne kadar teslim olanların imza karşılığı ay sonundaki on beş gün ödenmesi. Bugün teslim edenlerin de peşin ödenmesi insanlara bir e, rahatlık getirecek diye düşünüyorum yani belli bir noktada.
Rahatlık getirecek.
Şeye gelince lisanslı depoculukla ilgili biz lisanslı depoculuk A Ş diye bir şirket kurduk. Odalar Birliği ve bizler borç bütün üç yüz altmış beş oda ortak buna.
Bunun çeşitli e, Pınarsar, e, Beyazköy, bir de Babaeski'de olması, Kırklareli olması çok uğraştım ama bizlerin bundan sonra özel sektör de bunu yapabilir, borsa da yapabilir. Lüleburgaz'ın bütçesi müsaitti, parası vardı, böyle bir girişim yaptı, e, başardı. Biz şimdi e, iki aya kadar bir hayvan borsası yaptık. sekiz yüz elli milyar bir hibe aldık. sekiz yüz elli milyarda cebimizdeki bütün paramız, bizim bütçemiz bir trilyon sekiz yüz milyar. Yani bir yıllık bütçemiz borsamızın bu yani netice itibariyle. Ee, onu iki aya kadar yapıp açtıktan sonra yan taraftaki yerleri bir kısmını aldık, bir kısmını almaya çalışıyoruz. Tarım Bakanı e, bizim Çanakkale Milletvekili Danış. üç dört defa görüştük, bu haftada bir ekip gönderiyor. Ee, yan tarafına et ve süt kurumu olarak mezba, hijyenik bir mezbamız yok Kırklareli'de ve et entegre tesisi. Türkiye'de şu anda on üç tane var. En son Denizli'ye bir on beş trilyona e, borsanın yanına yapıldı, hayvan borsasının yanına. Entegre olarak işletmesini onlar yapıyor. Bizim Kırklareli'mizde şu anda dördüncü sınıf e, Sayın Milletvekili mezbahımız, yani şu anda çok hijyenik ve birinci sınıf bir mezbahımız yok. İnşallah onu hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bir, etrafı elli dönüm büyütüp bundan sonra nesillere en az bir yirmi yirmi beş bin tonluk e, silo yapma düşüncemiz var. Doğru söylüyorsunuz çünkü yapmamız gerek. Yani silo da olmasa size emaneti de verseniz burada alım da almayacak diye bir konu yok. O silolara nakli olacak zaten netice itibariyle. Ama şehrin merkezinde silo olursa lisanslı depoculukta bildiğiniz gibi lisanslı depocuya malı bırakıyorsunuz, evrak alıyorsunuz. Bu evrağa gidiyorsunuz, evrakla birlikte o evrakla bankaya müracaat ediyorsunuz. Bankaya aldığınız kredinin yüzde yetmiş, o evrağın yüzde yetmişi kadar size kredi veriyor. O kredinin yüzde ellisini de devlet karşılıyor. Dolayısıyla amacımız çiftçinin arman zamanı malını satmaması, lisanslı depocular sokması, ihtiyaç, ihtiyacı olan bir miktarı bankadan karşılaması, malının ileride daha değerlendirilme şansının ve yayılması düşüncesi var. Aşağı yukarı bu sene algılama, yukarıdan uzaydan algılamayla yirmi iki milyon ton bir üretim bekleniyor yani Türkiye çapında. Bizim Trakya'dan iki buçuk milyon ton civarında Sayın Milletvekilim bekliyorlar.
Biraz verimler arttığı için yirmi üç milyon yirmi üç milyon üzerine.
Ortalama zaten on dokuz milyon tonla yirmi üç milyon ton arasında.
Öyle arasında gidip geliyor ama bu sene iyi netice itibariyle. Ama Vecdi'nin dediği gibi e, gümrükteki vergi indirilmesi biraz aleyhimize oldu. E, realist olmamız lazım, real olmamız lazım. O olmasaydı belki beklenti biraz daha bir olabilirdi yani.
Kesinlikle bir liranın üzerinde olur.
Olabilirdi. Biz de öyle bekliyoruz dokuz yüz yetmiş dokuz yüz seksen ama kısa zamanda e, şeyler, fabrikalar, tüccarlar mal almadılar.
Bir, bir, iki, bir.
Bekliyorlar netice itibariyle. İnşallah belki kısa bir zamanda bir iki ay içinde dediğiniz gibi bunun üzerine çıkma şansı olabilir ama genelde tabii hepiniz buradasınız ama ben de çiftçi, oğlum çiftçilik yapıyor. Genelde memnunuz belli bir noktada. Neticede en azından vereceğimiz ofis var ve para para veriyor. Neticede karşılığında derdimizi çözme durumundayız tabii. Ama yeterli mi? Herkes için yeterli bir yer.